Hoş geldin sevgili İkizler Burcu. Umarım iyisin. 29 Mart tarihinde Koç burcunda bir güneş tutulması gerçekleşecek. Bu tutulmaların güzel etkileri bazen de maalesef olumsuz yönde etki alanları da olabilmektedir sevgili İkizler Burcu. Bense bizler için bir kart seçmek istiyorum bu destemden. Ben de bir İkizler Burcu'yum. Acaba bu tutulmanın etkisiyle İkizler Burçları hangi enerjiler içerisinde olabilir? Hadi gelin hep beraber bir bakalım sevgili İkizler Burcu. Hadi bakalım. Evet, şöyle ki sevgili İkizler Burçları, bizler şeffaflığa çok önem veririz. Keza doğruluğa, hak, hukuk, adalet konuları da bizler için oldukça mühimdir. Şimdi niceleriniz eylemlerinizi, duruşunuzu değiştirebilir kişilere ya da hayata karşı tavrını değiştirecek olan nice ikizler burçları açığa çıkabilir bu tutulmanın etkisiyle. Öte yandan artık hani samimiyetsizliklere tahammülüm yok diyecek olan ikizler burçları da açığa çıkabilir. Sadece ufak bir ricam var. Sevgili İkizler Burcu, bir sakin ol. Öyle ikinci, üçüncü kişilerin senin frekansını düşürmesine sakın izin verme. Bizler ki çok neşeli insanlarız. Evet, hayat inişli çıkışlıdır. Bazen böyle moralimiz bozulabiliyor. Ama her şeye rağmen tekrardan ayağa kalkmıyor muyuz sevgili İkizler Burcu? Şimdi bu tutulmanın etkisiyle yüzleşmeler de açığa çıkabilir. Niceleriniz sen bunu bana nasıl yapabilirsin gibi enerji içerisinde olabilir. Ancak intikama hiç gerek yok. Sevgili İkizler Burcu, hırs, intikam konularından uzaklaş der bu kart aynı zamanda. Ayrıca tekrar hatırlatmakta fayda var. Sevgili İkizler Burçları, şu hayatta kim ne ekerse onu biçer. İnanın, görelim veya görmeyelim, karma işler. Üstüne ilahi adalet. Evren her şeyi kayıt altına tutar. Sevgili İkizler Burçları, yani hiç öyle intikam gibi hırs alanlara hiç girmeyiniz. Siz kendinize odaklanın. Neşenizi kimse düşürmesin sevgili İkizler Burcu. Öte yandan birçoğunuz artık hani şu enerji içerisinde de olabilir. Ya gittiğim yol bu değil ya da hani mevcut konumdan ben çok rahatsızım. Bana bir değişiklik lazım. Biz İkizler Burçları sıkılgan insanlarız. Yani hayatımızın gerçekten de renkli olması da lazım. Evet, sabretmemiz gereken durumlarda sabrederiz. Zorlansak da. Ama Bizler ki hani on parmağımızda on marifet, istediğimiz zaman o negatif alanları pozitife de çevirebiliriz. Ben niye öyle değilim diyenleriniz varsa bu tamamen yükselen burcunla alakalı. Yoksa var ya, bir ikizler burcu hani bir şeye odaklandığı zaman o konu üzerine gider ve yapar. Sevgili ikizler burçları, dilerim bu tutulmanın etkisiyle niceleriniz şu konuda bir uyanışa geçer. Ben hayatımı nasıl güzelleştirebilirim? Hayatımı kimler dahil olsun veya olmasın? Evet, niceleriniz iyi niyetini de şöyle bir ele almak isteyebilir. Bazen maalesef iyi niyet yaramıyor. Görenler vardır. Maalesef bunlar hüzünlü tecrübelerdir. Dostum dersiniz, dostunuz arkanızdan da vurabilir. Ya da insanlar ikiyüzlülük de yapabilir. İşte maalesef sevgili ikizler burcu insanlar iyi ve kötüye ayrılır. Herkes sizin gibi bir değildir. Sakin olunuz. Duygularda bir geçişte yaşayabilirsiniz. Kendinizi motive edin. Şayet kendini gergin hissedersen bunlar tutulmanın etkisi deyin. Olur mu sevgili ikizler burçları? Nice güzellikler diliyorum sizlere. Görüşürüz. Hoşça kalın.